XO Alperen'den hepinize merhaba, akşam karşınızda. Bugün bir balık olacağız. Ama sıradan bir balık değil. Böyle balık dükkanında bulunan minik ufak bir balığız. Ama bugün diyoruz ki yeter lan, bıktık. Artık küçük balık olmak istemiyoruz. Artık ezik balık olmak istemiyoruz. O yüzden kendimize yeni bir amaç belirliyoruz. Bütün dünyayı yemek. Bakın böyle bir tane balık dükkanına bir tane kız gidiyor. Sonra bizi buluyor. Diyor ki ne kadar tatlı bir balık ya.
Tabi olacakların haberi yok. <laughs>
Bizi alıyor ve eve götürmeye başlıyor. Evde akvaryuma döküyor bizi. Sonrasında başlıyor yemlerimizi vermeye ve bizi güçlendirmeye. Aha bak bak nasıl balığız biz, görüyor musun? Turuncu minik balığız. Yemlere bak, yemler bizim boyumuzdan büyük lan. Ama onları yiyoruz bak. Yedikçe büyüyoruz. Yedikçe daha büyük oluyoruz. Her yem bizi güçlendiriyor. Bakın boyumuzda sol üstte yazıyor. Şu an sadece 2 santimiz. Ama bak yemleri yedikçe büyüyoruz. 2.3 santim olduk. Her yem bizi büyütüyor. Ve XO ailesi, siz de benim balık orduma katılmak istiyorsanız alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Evet şöyle bak, dipteki bütün yemleri yiyelim. Aha artık iyice büyük olduk. Ne kadar hızlı balığız biz ya. Bak üstten bize yem döküyor. Ama şimdi bizim sahibimizin bilmediği bir şey var. Biz özel balığız lan. Bizim turbomuz var. Bak şimdi turboya basıyorum. Bak nasıl hızlıyım turbo basınca. Woohoo! Sonrasında uçuyoruz. Girdik evin musluğunun borularına bak. <laughs> Kayıyoruz borulardan böyle. Gidiyoruz nerelere kim bilir. Açık denize, evet. Gerçek balıkların olduğu o korkunç yere geldik. Bir sürü bak karidesler, böyle ıstakozlar hepsi burada. Bütün büyük balıklar. Ama tabi eğer onları yersek daha çok büyüyebiliriz. Çünkü onlar daha büyük besin. Şuna bak, resmen şu anda 5 santim olduk. 5 santimlik balık bak böyle, bu kadar bir şey böyle şu an. Daha şimdiden büyüğüz. Bakayım şu büyük hamsileri yiyebiliyoruz mu? Hamsiler oğlum bak sizi yiyeceğim lan. Oğlum bana bak, öyle şekil yapmayın bana, vallahi bak basarım turboyu uçarım denizin üstüne. Sizi şu an yemiyor olsam bile biraz sonra yiyeceğim. Göreceksiniz lan. Göreceksiniz lan. Bize artistlik mi yapıyorsunuz he? Kimse bize artistlik yapamaz. Yiyorum yiyorum bak bak bak. Az kaldı hamsiler, bekleyin. Lan 8,5 santim olduk. Mega balığız. Aa, hamsi yiyebiliriz artık. Hamsiler gelin bakayım buraya. Oha. Hamsileri yiyince çok büyüyoruz lan, 12 santim olduk. Şuna bak, dev balık. Şimdi bak mesela böyle yüzüyorum ya, basıyorum turboyu. Piyo, nasıl hızlanıyoruz turbo basınca. Çok güzel. Bu küçük sudaki görevimizi tamamladık. Artık daha da açık denizlere gitme vakti geldi. Oo bak bak. Lan buradaki hamsiler daha büyük. Nasıl yiyeceğiz lan biz bunları? Bu denizde kimse şu anda bilmiyor tehlikeyi. Yavaş yavaş büyüyoruz. Ulan hamsiler bak. Ana ördek var lan, ördek yiyelim. Yem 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 yem. Ne kadar tatlı ördekler. Ama haberleri yok ki onları yiyeceğim. Of 21 santim olduk. Hamsiler kaçmayın kaçmayın, bak kaçıyor. Basarım turboyu vallahi hepinizi yakalarım. Yerdeki bak kolayı yedim. Deniz yıldızı yedik. Bütün yerdeki her şeyi yerim. Bu bölümü de geçtik güzel. Sonsuz büyüyoruz. Denizin daha derinlerine gidiyoruz gittikçe. Ama daha derine gittiğimiz için her gittiğimizde su basıncı artıyor. Su daha çok bastırıyor bize. O yüzden boyumuzu küçültüyor. Baksana 13 santim olduk lan.
Bu ne? Lan bunlar bizi ısırıyor. Oğlum bana bak, biraz sonra sizi yiyeceğim. Siz dev ıstakoz musunuz nesiniz? Göreceksiniz bak, 16 santim oldum. Tekrar büyüyorum. Eski 20 santimlik boyuma geleceğim. Şu minikleri yiyeyim de siz az sonra göreceksiniz. Bak beni ısırmayın. Beni ısırıp böyle parçalarımı koparıyorlar ya.
Boyum küçülüyor sonra.
Benim parçalarım değerli kardeşim. Biz kıymetli balığız. Öyle dandik balık değiliz. Aha 22 santim olduk. Eski boyumuza geldik. Güzel güzel. Ulan ıstakozlar. Az kaldı, dayanın biraz, dayanın bak. Bunlar beni bak rahatsız etti, ısırıp duruyorlar. Burada bir tek ben ısırabilirim. Ve biraz sonra hepinizi ısıracağım. 30 santim oldum. Aha! 32 santim. Ulan 31'i kaçırdık. Artık onları yiyebiliriz. Gelin lan buraya. Ne oldu? Ne oldu? Beni ısırıyordunuz. Ne oldu oğlum? Şekil yapıyordunuz. Ben büyüğüm ıstakozum diyordunuz. Bak 50 santim olduk. Oğlum bu ne lan? 50 santim ne böyle? Oo dev gibi bak, elimle gösteremiyorum bile. Şuna bak, denizin üstünde dev gibiyiz. Basıyorum turboyu, vallahi uçarım denizin üstüne. Of, hepsini yedik. Bu bölümü de harika geçtik. Bizi artık durduramaz kimse. Bu ne lan, böyle martılar var havada. Martı mı yiyeceğiz? Artık direkt hamsi yiyerek başlıyoruz. 45 santimiz. Martılar gelin buraya, gelin. Korkmayın bak, korkmayın, gel. Azıcık yiyeyim. Kuş yiyen balık mı olur lan? 60 santim olduk. Oo. Lan bu ne? Fok balığı var. Beni ısırmak istiyor. Bak dur fok balığıcım, bir saniye. Bak bir saniye, seni ben biraz sonra yiyeceğim. Boyum şu an 76 santim, 1 metre olacağım, dur. Şu martıları yiyeyim azıcık. Martı yakalamak da zor. <gasps> Fok balığını yedik lan. Vallahi yanlışlıkla yedim ha. Ya bu sular derin değil. Ben daha derin su istiyorum. Neredeyiz şimdi? Oha. Mega martılar var. Veya mega kuş, bilmiyorum. Çünkü martı bu kadar büyük olamaz bence. Siz benim yemeğimsiniz, tamam mı? Bak. Bana doğru gelin, beni uğraştırmayın. Deniz yıldızı yiyeyim, kola kutusu yiyeyim. Lan kola kutusu yiyen balık mı olur? Of! Büyük hamsileri yiyebiliyoruz. Uhu! Mega martı yedik. Mega martılar durun. Hop. Allah yerim. Oha yedim bir tane. Gel şimdi yiyeyim. Gel gel gel. Hop yedim onu da. Of. Ben hiçbir martı durduramaz lan. Hepsi benim. Oo ne oluyor? Aha insan var. İnsan yiyebilir miyim? Nasıl yüzüyor bak, çakala bak.
Vallahi bak sana balık kuyruğuna şaplar vururum görürsün he.
Ya insan gitti, geri gelsin lütfen, geri gelsin, ben onu yemek istiyorum. Aha geldi. Merhaba insan kardeş. Bak beni de götürür müsün? Beni de götür lütfen. Seni bak yemem. Ha, bizi götürmedi. Seni yiyeceğiz. Fok balıkları geliyor. Lan bana saldıracaklar. Gidin. Lan boyun bir bak 70 santime gelsin oğlum, siz ben yemeyecek miyim? Şu minik simitleri de yiyeyim. Lan can simidi yiyorum ya. O kadar açız ki yani açlıktan can simidi yiyoruz. Bir saniye insancık. Ben ne kadar hızlı balığım ya.
Tam bir canavarız.
Beni ısırıyor fok balıkları, gidin. Oha dalgıç var, dalgıcı yemek istiyorum. Azıcık hamsi yiyeyim.
Siz göreceksiniz fok balıkları bak. Beni biraz daha ısırın. Hele ki sen bak arkamdaki.
Ben mi?
Evet sen göreceksin.
Sen beni asla yiyemezsin.
Biraz sonra göreceğiz lan. Aha vallahi 88 santim oldum. Gel buraya gel.
Anam geliyor.
Ne oldu? Boyumuz 1 metre oldu. Sonunda 1 metre. İşte bu. 1 metre olduk. Gel buraya fok balığı. <gasps> Dalgıç yedik. Oha. Denizdeki insanı yedik lan. Bir tane daha var. Gel buraya gel dalgıç. Of onu da yedik. Katil balina var. Dur katil balina bir saniye. Kılıç balığı yiyeyim azıcık. Oha kılıç balığı yiyebilirim. Woohoo! Kılıç balığı yiyorum. Bir saniye bak kılıç balıkları sakin olun bir. Ben sizi bir yiyeyim rahatça. 2 metre olduk. 2 metrelik balık. Eksualesi bakın düşünsenize şu an insan boyundan daha uzunuz. En uzun insan 2,5 metre öyle düşünün. Dünya rekoru 2,5 metre. Ve biz şu anda o boydayız. Of. Hop bak tüm insanları yiyoruz. Gelin buraya. 3 metre olacağız. 3 metre. Artık fok balıkları çerez gibi. Gelin buraya botçu insanlar. Oğlum burada size bak bot yapmayın demedik mi? Buraya gelmeyin. Doğal yaşamı kirletiyorsunuz. Bana bak katil balina, seni de yerim biraz sonra. Beni bırak. Oğlum burada insan var, onları ye bak dalgıç. İnsanın iyice ev yapıyorlar. Şimdi sen göreceksin katil balina. Şimdi sen göreceksin. Dur bir şunları yiyeyim. 3.6 metre oldum. Gel buraya gel. <gasps> Hala yiyemiyorum. Tamam gelme dur. 4 metre olacağım. Oğlum hala mı yiyemiyorum lan? Artık yiyebilir miyim? Tamam 4 metre olacağım dur. 3.90. 3.96. 4 metre oldum. Gel buraya. Lan hala yiyemiyorum. Şimdi yiyebilirim. Gel lan buraya. Oo, katil balina yedik. Ne kadar güçlendik lan. Deniz iyice şu an derinleşiyor. Merhaba insancıklar. Deniz var ya bak basınç olmasa beni küçültmese göreceksiniz. Biraz sonra hepinizi yiyeceğim. Burada balık yok hiç suyun içinde bak bakıyorum.
Burada yalnız bir balığız.
Ne olur size azıcık yiyeyim. Neyse şu an deniz feneri yiyerek ben büyüyorum. Fark etmez bana yani demir olsun tahta olsun hepsini yiyebilirim. Oha. Bazılarını yiyebiliyorum bak sarı kayıkları yiyebilirim onlar daha küçük. Gel buraya sarı kayıklı bak. Gel gel gel. Oh. Oğlum nereye gidiyorsunuz lan? Benim gibi bir yaratık varken nereye gidebilirsiniz? Oh, artık hepsini yiyebiliriz. Woohoo! Gelin buraya insanlar.
3 metre olduk. Of. Harika harika. Bakın XO Ailesi, deniz gittikçe derinleşiyor böyle. Buradan başladık geldik ta buraya kadar. Gittikçe daha açık denizlere gidiyoruz. Altta mega köpek balığı bile var. Ama onu da yiyeceğiz. Aha şimdi nereye geldik lan? Oha, aşırı derin deniz. İyice açık denizdeyiz. Benim boyum niye 8 milimetre? Ya ben 8 milimetre olmak istemiyorum. Neyse şu yerdeki minik şeyleri yiyerek büyüyebiliriz. Arada böyle minik gri kabuklu şeyler var, onları yiyorum. Hop, artık hepsini yiyebiliriz lan neredeyse. Boyumuz bir santim oldu. Püh. Biz bu hale düşecek balık mıydık? Hop. Bütün her türlü böyle.
Ne pok bulursak yiyoruz.
Şuna bak ya, denizin kenarındaki böyle minik kabukları yiyoruz lan. Ama çok leziz yani. Vallahi buradan bile benim canım çekiyor bak. Ben balık değilim ama canım çekiyor yani. Güzel bölümü de geçtik. Beni büyük yap ya bir daha. Aa, 35 santim güzel, tamam sonunda büyüyüz. Bu ne böyle, yengeçler var. Aa, balıkçı var, merhaba balıkçı bey. Hadi beni tutun. Ben balığım, beni tutabilirsiniz. Yerdeki minik deniz yıldızlarını yiyerek büyüyebiliriz. Bir de yengeçleri yiyelim. Gelin buraya yengeçler. Nereye kaçıyorsunuz lan? Oh, hamsileri de yiyoruz. Azıcık martı da yiyelim. Martı gel buraya. Çok leziz çok. Aa, balıkçı abi. Senin tahtan kırılmış abi, sen suya düştün. Seni ben biraz sonra yerim. Sen dur orada, tamam mı? Birazcık yüz orada. Ben geliyorum. Ulan her şeyi yiyorum ya. Bir balık bu kadar mı şey olur? Gel buraya gel balıkçı abi, seni azıcık yiyeyim. Yam yam. Oha, iki balıkçı yedik. Woohoo! Hepsini yiyoruz. Çok büyük balık olduk artık. Ben insan yemek istiyorum. Bak burada insan var, ne güzel. Beyefendi sizi yiyebilir miyim?
Ne diyorsun lan, mal mıdır nedir?
Bana niye hepsi mal diyor ya bunların? Sırf turuncu balığız diye değil mi? Turuncu balıklar hep mal mı olur? Biz turuncuyuz diye bize artistlik yapıyorlar oğlum. Su altı arabası ver. Vallahi nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel gel, nereye gidiyorsun? Buradaki trafik polisi benim, anlıyor musunuz? Ben buraların trafik polisiyim lan. 4,5 metre olduk XO Ailesi lan. Şehirleri iyice utanmasak. 4,5 metre. Arabaların boyundan daha büyüğüz artık. Kamyon boyuna geldik. Şuna bak. O kadar büyüğüz ki. Su altı arabası bile yiyoruz. Yakında şehirleri yiyeceğiz, şehirleri. Ver ver ver, hepsini ver. Nom nom nom, leziz leziz leziz. Kaçma kaçma. Yok mu bu denizaltı falan ya? Büyük gemi yiyelim, bir şeyler yiyelim. Ben daha çok istiyorum, doymadım. 6 metre olacağım. Üf. 6 metre olduk. Yuh. 6 metre ne lan? 2 katlı ev boyundayız şu an XO Ailesi, bakın. 2 katlı ev boyunda balık. Üf. Gel gel, kaçma gel. Mükemmel. Bu bölümü de geçtik. Yani resmen 6 metre olduk ve gittikçe büyüyoruz. Acaba ilerideki bölümlerde mesela 100 metre ya da 1000 metre olabilir miyiz? Hatta tüm dünyayı komple yemek için ne kadar büyük olmamız gerekiyor acaba? Ben cidden çok eğlendim XO Ailesi. Her şeyi yemek çok zevkliydi. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada kendinizi izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a ve TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.